Karabiberi döküyoruz. Bol bol dök ama. Bol bol. Dök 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 dök. Dök dök dök. Bol bol karabiberi dök.
Yaptım.
Heh. Şimdi biraz daha dök ama. Biraz daha dök. Dök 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 dök. Tamam. Şimdi karabiberi suyumuza döküyoruz. Parmağın ucuna biraz sıvı sabun dökeceğiz. Bastır parmağını. Hayır hayır hayır. Parmağını sıvı sabun al. Şimdi Elifciğim sen de izle bunu. Sen de yap. Heh. Şimdi batır parmağını. Sadece ucundan böyle yatır. Görüyor musun Elif? Nasıl açıldı? Ahmet baksana. Ay çok güzel oldu. Şimdi biraz daha sıvı sabun al. Şuraya yapalım. Dur kaldır.
Çok güzel ya.
Evet kaldır.
Gel ben yapalım. Anne ben dökeceğim.
Bu durumda karabiberlerimizi bitiriyoruz. <laughs> Al. Hı, tamam.
Şuraya mı?
Evet. Yap oraya.
Şuraya.
Biraz elini havaya kaldır. Gördün mü? Nasıl açılıyor? Biraz daha sıvı sabun vereyim. Al şöyle. Şimdi şuraya. Ama elini parmağın dibine batırma. Üstten. Evet. Açılıyor. Dur gel bakalım. Sabunumuz az geldi galiba.
Şuraya mı?
Evet. Bitti ama. Artık karabiberler dibine çöktü.